Okulumuz öğrencilerini 19 Mayıs 1919 Kurtuluş Savaşı adlı oratoryalarını sunmak üzere sahneye davet ediyorum.
Her yer karanlıktı. Her yerde gözyaşı. Adım adım yürüyordu düşman. Yapılmazdı hiçbir şey. Bir yardım, el aman.
Mondros'ta başladı esirlik, yılgınlık, nefes almak yok. Yer Ege'de Limni Adası, Mondros Limanı. Tarih 30 Ekim 1918. 25 maddelik ateşkesin ilk maddesi.
Çanakkale ve İstanbul Boğazları'nın açılması, Karadeniz'e serbest geçişin temini, Çanakkale ve Karadeniz istihkamlarının İtilaf devletleri tarafından işgali sağlanması.
30 Nisan 1919 Mustafa Kemal Erzurum'da 9. Ordu Müfettişi. Aklında bin bir plan, yurdu kurtarma işi. Durur mu eli kolu bağlı, böyle yüreği dağlı.
15 Mayıs olmuş 1919. Yunanlılar asker çıkarmış İzmir'e.
Dağ başını duman almış, düşman almış da yürümüş. Bize ne kalmış? Elleri kolları bağlı durulur mu? Kırılsın kolum kanadım, nefesim tutulsun, nefes alırsam.
Kız kardeşim Melek, ben gelinceye kadar sakın evden çıkma. Akşama kadar gelemezsem sevin. Bil ki düşman ilk kurşunu benden yiyecek.
İlk kurşunu ondan yedi Yunanlı. Şaşırdı önce. Çil yavrusu gibi dağıldı sokaklara. Geldiğine pişman olacaktı, oldu da.
Ertesi gün 16 Mayıs. Mustafa Kemal Paşa 9. Ordu Genel Müfettişi. 18 arkadaşıyla birlikte İstanbul'dan yol almış Samsun'a.
Ey Bandırma vapuru! Bilir misin içindekileri? İyi salın Karadeniz'e, yurdu kurtaracak bizleri.
16 Mayıs akşamı her yer kararmakta.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bir merhaba da İsmail Hakkı Kaptan'a. Hazır mısın bizimle Samsun'a? Kıyıdan gidelim her türlü takibe karşı. İngilizler her an arkamızdan yetişebilir.
Biz yol almışken, plan yapmışken kim bozabilir planımızı? Biz hazırlanmışız yedi düvelle savaşmaya. Gelen bu, bu işi biraz öne alabilir o kadar.
Mavi bulut, sen ağlamayı unut. Yağma yağmur, işimiz var. Fırtına uğultuyu kes. Es sabah yeli es. Bu kadar yüklenme kader, pes.
Ne ağlıyorsun çocuk? Ağlama.
Ben ağlamayayım da kim ağlasın?
O ağlamasın da kim ağlasın?
Düşman yurdumuza girmiş. Elimiz kolumuz bağlı. Bağlı değil, elimiz Kolumuz yok. Bacağımız yok koşacak. Elimiz yok yazacak. Ateşimiz yok yakacak. Mermimiz yok atacak.
Yok, yok, yok.
Ateşimiz yoksa atacak, ateşten ateş, yüreğimiz var bu yurt için atan. Mermimiz yoksa vuracak, sevgimiz var, yürek yürek vuran.
Ağlama çocuk, ağlama.
Alın bu askeri, yazın defterin ilk sayfasına. Kurtuluş Savaşı'nın ilk askeri olsun. Biz de bu yürek olduktan sonra, biz de bu vatan sevgisi olduktan sonra yenilir miyiz hiç?
Yenilir miyiz paşam? Az gelir bu düşman. Gelin tabur tabur, tümen tümen. Silah, tüfek, savaşa hazırız hemen.
3 Temmuz 1919. İşte kuruluyor Erzurum Kongresi. Trabzon, Erzurum, Sivas, Van, Bitlis ve 62 delegesi. Karar almış bir bir.
Her türlü yabancı işgaline ve müdahalesine karşı millet hep birlikte direniş ve savunmaya geçecektir.
Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz.
Ya istiklal ya ölüm. Mandasını da himayesini de istemiyoruz.
Anam karalar bağlama, yüreğimi dağlama. Şimdi gideceğim ama gelirsem vatan kurtulmuştur bilesin.
Gelmezsen bu vatan uğrunda şehit olmuşumdur. Gülesin.
Gelmediler. Şehit oldular hepten. Analar gizli gizli ağladılar. Kendileri koştular bu kez. Kimi ekmek yaptı, kimi mermi taşıdı sıcakta. Dirildi ardından binlerce şehit.
Tekrar vuruldular. Yürüdüler üstlerine. Hiç yoktan bir ordu yarattılar. Analar gülümsüyordu şehitlerine.
Biz ölmedik. Sakın ha beni de üzme burada ağlayıp da. Her adımda, her taşta biz varız.
Biz bir ölür, bir doğarız.
Sivas Kongresi 4 Eylül 1919 Mustafa Kemal Başkanlık Kürsüsü'nde konuşma ile açıldı kongre. Kongrede 38 kişi. Amaçları
Ulusal güçleri birleştirmek, ulusal hareketi idare edebilecek bir teşkilat kurmak.
Milli sınırlar içinde bulunan vatan bir bütündür. Birbirinden ayrılamaz. 11 Eylül 1919
Ayrılmadı da bir demir yumruk oldu başlarına. Bir bir gömdü onları bu yurdun taşlarına. 9 Eylül 1922'de düştüler telaşlarına.
23 Nisan'da açıldı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Her şey yerli yerine konuldu. 24'ünde Mustafa Kemal Büyük Millet Meclisi'nde başkan oldu.
Olacağı buydu. Tarih yazıyordu kalem kalem. Tarih yazıyordu el ele askerleriyle.
Asker ondan memnundu. Analar bacılar dua ediyordu. Tekrar nefes almaktı, hürriye adım atmaktı. Savaş değildi bu. Düşmanı yurttan atmaktı.
Koşa koşa gelmişlerdi, paşa paşa gideceklerdi.
Türk milleti tarafından hiçbir zaman kabul edilmedi ve uygulamaya konulmadı. 10 Ağustos 1920'de imzalandı. Barış Antlaşması'ydı adı. Barış'ın eseri yok. Amaçları paylaşmaktı. Paylaşamadılar.
Birinci, ikinci İnönü Savaşları kazanılan ilk zaferdi. Bu zafer milletin tersine dönmüş tarihini yenmişti.
22 Ağustos 1920 Sakarya'da başladı Meydan Savaşı.
Nasıl bir savaştı hey! Gümbürdediler gök.
Neye yarar kaçmanın çaresi yok. Karşısında her bir dev olan bir ordu vardı.
Yoktu malzemesi, tüfeği yoktu, topu yoktu.
Dünya kadar yürek vardı. Ateşlendi yürekler. Çok değil. 13 Eylül'de.
Birlikte ölmeliyiz, birlikte yaşamaları için. Biz öleceğiz vatan uğruna, onlar yaşatacaklar bu ateşi.
Ateş başladı 26 Ağustos'ta. Kocatepe'de. Bir yanda mermiler, bir yanda top sesleri. Bir yanda yurdunu kurtarmak için hazır ölmeye. Bir yanda koşuyorlar bir devri gömmeye.
30 Ağustos 4 gün sonra. Nasıl bir vuruşmadır ki pes etmiş düşman. Geri dönelim demişler. Yol nerede ki?
Emir vermiş 1 Eylül 1922'de Gazi Mustafa Kemal. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!
İleri derdi Mustafa Kemal, ilerlemez mi askerleri? Dağda, taş taş, yaklaşmaz mı İzmir'e?
Uzattı başını güzel askerleriyle 9 Eylül 1922'de İzmir'e.
Karşıda alev alev yanan evler kıyılar duman duman. Kaçarken tutuşturmuş İzmir'i, yakmış peşinde alev alev tarihi.
11 Ekim 1922'de görmüş Mudanya'yı. Karşılıklı bitirmişler çatışmayı. Saltanat kaldırılmış 1 Kasım'da 17 Kasım olmuş. Denizler durgun. Herkes suskun.
Madem kalmadı bana demiş saltanat, bir İngiliz harp gemisiyle kaçmış Vahdettin. İngilizler ona kol kanat.
24 Temmuz 1923'te Lozan Antlaşması'yla Türk ulusunun tam bağımsızlığı açıklandı tüm dünyaya.
28 Ekim gecesi, kuraldır her bir hecesi. Tarihi yazan kumandan seslenir. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Biz 19 Mayıs gençleri.
Biz 19 Mayıs gençleri.
Zaferi kanla,
Zaferi kanla,
inançla yazanların torunlarıyız.
inançla yazanların torunlarıyız.
Bir bayrak gibi dalgalanan umudun,
Bir bayrak gibi dalgalanan umudun,
bir milletin yeniden doğuşunun adıyız.
bir milletin yeniden doğuşunun adıyız.
Biz Türk milletiyiz.
Biz Türk milletiyiz.